Önce ayhablarıma ve misafirlere hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Ankara Abhaz Kültür Derneği Başkanlığı ve Türkiye Abhaz Dernekleri Abhaz Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Türkiye Abhaz Dernekleri Abhaz Federasyonu adına bana da bu konuşma fırsatını veren KAFFED yönetimine teşekkürlerimi sunuyorum. İlk girişimiz Abhazya Cumhuriyeti. İçinde bulunduğumuz yüzyılın Kafkasya coğrafyasında oluşan Kuzey Kafkasya'daki özerk cumhuriyetlerin varoluşu ve çok daha önemlisi de Kuzey Kafkasya Özerk Cumhuriyetlerinin Kafkas diasporasının gurur kaynağı olan Abhazya Cumhuriyeti'nin kurulmasıdır. Bu olaylar Kafkas diasporalarında beklenmeyen yüksek seviyede heyecanlara neden olmuş, büyük bir dinamizm oluşmuştur. Kafkas coğrafyasındaki bu gelişmelerin Kafkasya'da ve diasporadaki etkileri bütün camiamız tarafından çok iyi bilinmektedir. Bu kapsamda gurur kaynağımız olan Abhazya Cumhuriyeti'nin tek bağımsız bir devlet olması nedeniyle çok daha iyi bilinmesi gerektiğini Kafkasya coğrafyasının da diasporamızdaki etkilerini takdir edersiniz. Abhazya Cumhuriyeti Kuzey Karadeniz yamaçlarında 8600 kilometre karelik bir alanda 242.826 nüfusa sahip, 5000 yıllık bir geçmişi ve 1234 yıllık devlet geleneği olan dünyanın yeryüzündeki cenneti sayılacak güzellikte küçük bir devlettir. Tarih boyunca bu cennet ülke konumu dolayısıyla Bizans'ın, Perslerin, Osmanlıların ve Çarlık Rusya'nın hedefi haline gelmiş. Asla kendi haline bırakılmamıştır. Sürekli olarak tehdit altında tutulmuş, savaş ortamında yaşatılmıştır. Milattan sonra 780 yılında tahta geçen Abhaz Kralı 2. Leon Levan döneminde devletin sınırları bugünkü Gürcistan topraklarını da içine alarak doğuda Çoruh Nehri'ne kadar, kuzeybatıda Tuapse'ye kadar genişlemiştir. Abhazya Kralı'nın bu yükselme döneminde başkenti Kutais'tir. O dönemde Gürcistan adıyla bir devlet mevcut değildir. Günümüzde Abhazya Cumhuriyeti'nin en büyük devlet nişanı Leon nişanıdır. 1555 yılında Acemlerin Osmanlı'ya yenilmesiyle Abhazya Osmanlı'ya bırakılmıştır.
Yıl süren Osmanlı beraberliğinde hiçbir uyuşmazlık yaşanmamıştır. 1812 yılında Osmanlıların Ruslara yenilmesi üzerine 257 sene sonra Bükreş Antlaşması ile Rus Çarlığı'na bırakılmak zorunda kalınmıştır. Abhazya'nın Rusya'ya bağlanması ve ilişkileri bu şekilde başlamıştır. Çarlık Rusyası Abhaz Kralı olan Çaçba Hamit'in görevine 24 Haziran 1864 tarihinde son vermiştir. Böylece Abhazya Krallığı sona erdirilmiştir. Tarih boyunca bağımsızlıklarından ödün vermeyen Abazalar, 1866 yılında Çarlık Rusyası'na karşı ayaklanmış ve 1867 yılında 20 bin Abaza sürgün edilmiştir. 1918 yılında Komünist ihtilalinde bağımsız Abhazya yerel yönetimi kurulmuş, Menşevik Gürcü hükümeti 40 gün sonra bu bağımsızlığa son vermişse de Özgür Abhazya Cumhuriyeti'nin kurulduğu 31 Mart 1921'de Lenin'e bildirilmiştir. Gürcistan 21 Mayıs 1921'de Bağımsız Abhazya Cumhuriyeti'ni tanımış, Stalin ve Gürcü kökenli avanesi Abhazya'nın bu statüsünü özerk cumhuriyete indirilerek Gürcistan'a bağlamıştır. 1926 yılına gelindiğinde Abhazya'da 60 değişik etnik grup yaşar olmuştur. 1886 yılında nüfus oranı %6'dır. 4000 olan Gürcü nüfusu 1989 yılına gelindiğinde %46 ile 240 bini bulmuştur. Abaza nüfusu ise %18 ile 93 bin kişiye düşmüştür. 1937-1938 yıllarında Gürcü alfabesi temel alınarak yeni bir alfabe hazırlanmış, Abaza okulları kapatılmış, Abaza sözcüğü yazışmalardan çıkarılmış. Abaza kimliği köreltilerek ülkede yaşayan herkesin Gürcü olduğu duyurulmuş. Abhazya'nın Gürcüleştirme uygulaması 1951 yılında tamamlanmıştır. Bu süre içerisinde bütün yerleşim yerlerinin isimleri değiştirilmiş, 1990 yılında değişiklik oranı %96'ya ulaştırılmıştır. 1957, 1964, 1967 ve 1978 yıllarında on binlerce Abazanın katıldığı büyük tepki gösterileri düzenlenmiştir. 18 Mart 1989 tarihinde on binlerce Abazanın katıldığı Gudauta bölgesinin Lıhnı köyünde büyük bir gösteri düzenlenerek 1921 yılında ilan edilen bağımsızlık durumuna geçtiklerini ilan etmişlerdir.
Gürcistan yönetimi 29 Mart 1989 tarihinde bu talebi reddetmiştir. Bugün bu gelişmeler sonunda 14 Ağustos 1992 tarihinde Gürcistan'ın Abhazya'ya saldırısıyla savaş başlamış olup 412 gün süren bu savaş 30 Eylül 1993 tarihinde Gürcistan'ın yenilmesiyle sonuçlanmıştır. Abhazya 30 Eylül 1993 tarihinden itibaren bağımsız bir devlet olarak hak etmiş olduğu konumunu elde etmiştir. Rusya Federasyonu Abhazya Cumhuriyeti'ni 26 Ağustos 2008 tarihinde resmen tanımıştır. 1993 tarihinden bu yana fiilen bağımsız olan ve 26 Ağustos 2008 yılında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkına sahip daimi üyesi Rusya'nın tanımasıyla ayrıca onunla yapmış olduğu antlaşmalarda güvenliği sağlayarak gelişmesini sürdürmektedir. Nikaragua, Venezuela, Nauru ve Vanuatu Abhazya Cumhuriyeti'ni tanımışlardır. Abhazya Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler'in 193 üyesi arasında yerini almıştır. Birleşmiş Milletler mevcut üyelerin en azından 30 tanesinin ekonomik bağımsızlığa sahip olmayan Andorra, San Marino, Vanuatu ve adaları gibi mikro devletler göz önüne alındığında Abhazya Cumhuriyeti'nin durumu çok daha iyidir. Gerçekleşmesi gereken en uygun gözüken ilk şey Avrupa Birliği'nin Kafkasya yönelik politikasında Abhazya ve Güney Osetya'ya Avrupa Birliği desteğini öngören bir değişiklik yapılmasıdır. İkinci olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nin yönetiminin çok yönlü bir yaklaşım göstermesidir. Abhazya Cumhuriyeti'nin durumu. Abhazya, daimi bir nüfus, belirlenmiş bir toprak parçası, net olarak çizilmiş ve ihtilafsız ülke sınırları, seçilmiş bir parlamentosu, Abhazya topraklarının tamamı yüzeyinde tek başına etkin kontrol ve yönetim gücüne sahip bir hükümet mevcuttur. Kendi anayasası, milli marşı ve devlet sembolleri, kendi ordusu, kendi hukuk sistemi mevcuttur. Uluslararası ilişkileri yürütebilme kapasitesine sahiptir. Kendi bağımsız dış politikası, uluslararası bağlantılar kuran bir Dışişleri Bakanlığı mevcuttur. Abhazya politik açıdan bağlayıcı, uluslararası belge, sözleşme ve antlaşmaları imza yetkilerine sahip bir ülkedir. Devletler arası hukukta kaç tane devletin tanıyabileceği konusunda herhangi bir kural yoktur. Yine devletler arası hukukta ne büyüklükte olması gerektiği, nüfusunun ne Olacağı ekonomik alandaki durumuna ait hiçbir hüküm yoktur. Abhazya şu anda bağımsız bir devlettir. Birleşmiş Milletler, NATO, AGİT, Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Birliği gibi uluslararası kuruluşlar ve birçok ülke Abhazya'nın resmen tanınmadan önceki durumunu kabul etmekle Gürcistan'ın toprak bütünlüğüne olan saygılarını vurgulamaktadırlar. Abhazya Cumhuriyeti'nin siyasi yapısı ve işleyişi, devletin yasama, yürütme ve yargı birimlerinin ayrılığı ve bağımsızlığı ilkesi, Abhazya Cumhuriyeti Anayasası tarafından güvence altına alınmıştır. Uygulamada yürütme birimi diğerlerinden daha fazla güce sahiptir. Abhazya başkanlık sistemine dayalı bir cumhuriyettir. Devlet başkanı, başbakan ve bakanlar kurulu üyelerini parlamentonun onayı olmaksızın atama yetkilerine sahiptir. Parlamentonun hükümeti istifaya çağırma yetkisi yoktur. Parlamentonun yetkileri oldukça kısıtlıdır. Devlet bütçesini onaylar ve uygulamayı denetler. Devlet başkanı ülkenin siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel ve etnik konulardaki programlara ilişkin hususların parlamentoda tartışılmasına ihtiyaç dahi duymaz. Yargıçlara bağımsızlık sağlayan en önemli ilkelerden biri görevden azledilemiyor olmalarıdır. Yargıçların görev süresi 5 yıldır. Yürütme Kurulu, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Başbakan, 2 Başbakan Yardımcısı, 12 Bakan, 2 Başbakan, pardon, 6 başkandan oluşmaktadır. Cumhurbaşkanı 35-65 yıllar arasında üst üste 2 dönem görev yapabilir. Abhaz asıllı olması zorunludur. 5 yıl için seçilir. Yasama organı. Abhazya Cumhuriyeti Parlamentosu 35 milletvekilinden oluşur ve seçilme süresi 5 yıldır. Abhazya Cumhuriyeti 7 bölgeye ayrılmıştır. Gagra, Gudauta, Sohum, Gulripş, Oçamçıra, Tokurçal, Gal bölgeleridir. Türkiye Kafkas Diasporası'nın mevcut durumu. Günümüzde artık bizler dünyanın farklı coğrafyalarında ve Türkiye'de Kuzey Kafkasya diasporası yerine Abhaz, Adige, Çeçen, Oset diasporalarından bahsediyoruz. Bunların içinde farklı örgütlenmeler şekilleniyorsa bu diaspora grupların her birinin kendi vatanlarından, ana vatanlarından, yaşadıkları ülkelerden büyük bir ihtimalle diğer diaspora Örgütlenmelerden farklı gündemleri ve farklı vizyonları, farklı beklentileri oluşmaya başlıyor demektir. Yeni ve kendine has bir siyasallaşma süreci ve kimlik oluşumu söz konusu oluyor demektir. Önemli olan bu beklenti, vizyon ve gelecek algılamaların nasıl yönlendirileceği, bunun anavatan ile uyuşup uyuşmayacağı ya da kendi içerisinde farklı yapılar oluşturulup oluşturulamayacağı meselesidir. Görünen o ki, Türkiye Kafkas diasporamızda günümüzde bu ayrılığı yaşıyoruz. Bu farklı diasporalar ya da farklı diasporik kimlikler ayrı ayrı kendi tanımlarını, tanımlamalarını, siyasi konumlarını, ilke, amaç ve hedeflerini oluşturmuşlardır. Geldiğimiz bu durumda ortak bir algılama, anlayış ve vizyon geliştirmek sorumluluğu ile karşı karşıyayız. Böylece daha sağlıklı bir şekilde hem anavatan hem de Türkiye Kafkas diasporasında ülkenin gerçeğinden uygun camiamıza bütünsel bir kimlik kazandırmak, politik vizyon sağlamak ve birlikte ortak bir hedef ortaya koymak zamanı gelmiştir. Türkiye Kafkas diasporası olarak geldiğimiz bu durumda neler yapmalıyız? Camiamıza bütünsel bir kimlik kazandırmak, politik vizyon sağlamak ve birlikte ortak bir hedef ortaya koymak nasıl sağlanacaktır? Bunun cevabını bulup gerçekleştirilmesi için önce odaklanmamız gerekiyor. Bu faaliyetleri planlayıp uygulayacak bir yapıya ihtiyaç olduğu ortaya çıkmaktadır. Merkezi bir yapıya ihtiyaç olduğu görülmektedir. Türkiye Kafkas diasporasındaki mevcut mevzuat çerçevesinde oluşturulacak yapının adı konfederasyondur. Konfederasyon oluşturulması en az 3 federasyonla mümkün olabilecektir. Türkiye Kafkas diasporasında Kafkas Dernekleri Federasyonu, Birleşik Kafkas Dernekleri Federasyonu, Abhaz Dernekleri Federasyonu ve Çerkez Dernekleri Federasyonu mevcut olup faaliyetlerini sürdürmektedir. Şeker ve un hazır olduğuna göre helvanın yapılması gerekmektedir. Camiamız bu beklenti içinde olup gerçekleştirilmesi halinde camiamızın çok büyük bir mutluluk duyacağına, çok büyük destek vereceğine hiç kimsenin kuşkusu yoktur. Bu konuda Kafkas Dernekleri Federasyonu yönetiminin faaliyete geçmesi önem arz etmektedir. Abhaz Dernekler Federasyonu'nun görüş ve önerisi olarak sunuyorum ve öneriyorum. Yeterli alkış alamadık herhalde.
Bugün Abhazya Cumhuriyeti'nin beklentilerine gelince, ilk ve temel beklenti, Abhazya Cumhuriyeti'ndeki Abhaz kökenlilerin nüfus oranının %51 olan orandan %80-85'lere çıkarılmasıdır. Türkiye Abhaz diasporasının bu konudaki geri dönüş çalışmalarını daha etkinleştirmesi gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin Abhazya Cumhuriyeti'ni tanımasını sağlamak için Türkiye Kafkas diasporasının yoğun girişimlerde bulunmasını her platformda konunun gündeme getirilmesini arz ve teklif ediyorum. Çifte vatandaşlık konusu Kafkas Türkiye diasporasının halledilmesi gereken en önemli konulardan birisidir. Bu konuda her türlü çabayı sürdürmek durumundayız. Türkiye-Abhazya arasında doğrudan ve güvenli ulaşım hatları kurulmasına ihtiyaç vardır. Türkiye-Abhazya arasında bu kapsamda Trabzon-Soğum arasında gemi, İstanbul-Soğum arasında uçak seferlerinin başlaması, her platformda gündeme getirilmesi Türkiye Kafkas diasporasından beklentimizdir. Türkiye-Abhazya ile serbest ticareti teşvik etmek, Türkiye'deki ticaret odalarının Abhazya'da temsilcilik açmalarını teşvik etmek, Türkiye Kafkas diasporasından beklentimizdir. Türkiye'nin ortak girişim ve teknik destek yolu ile turizm, tarımsal sanayi, inşaat, sağlık ve eğitim gibi alanlarda özel sektör işletmelerinin desteklenmesi Türkiye Kafkas diasporasından beklentimizdir. Türkiye Kafkas diasporasının müşterek sorunları ve çözümleri, asimilasyonun her çareye başvurularak yavaşlatılması ve durdurulması konusunda sürdürülen faaliyetlere süreklilik kazandırılması, diasporamızda işbirliğinin samimiyetle ve güven verici bir ortamda sürdürülmesi, ana dil eğitiminde sağlanmış olan imkanlardan azami şekilde yararlanılması için sürekli çaba gösterilmesi gerekmektedir. TRT'den yayın konusunda taleplerimizi sürekli şekilde sürdürmemiz, televizyon kanallarında daha etkin bir şekilde tanıtım programlarına katılarak kamuoyunu bilgilendirmemiz, bu kapsamda özellikle İstiklal Savaşı'mızda Kafkas kökenli soydaşlarımızın etkinliği ve katkılarının vurgulanmasını arz ve teklif ediyoruz. Sonuç olarak Kafkas Dernekleri Federasyonu'nun Türkiye Kafkas Diasporası'nda bizlere bu ortamı hazırladığı için Abhaz Dernekleri Federasyonu ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Sayın Akoğlu'na Abhazya'nın tarihsel ve güncel tanıtımı ve Türkiye'deki Kafkas kökenli vatandaşlarımızın birlikte çalışması, birlikteliği konusundaki temennileri için teşekkür ediyoruz.